Hoş geldiniz Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Biraz atlaya zıplaya gittik ama biraz maç yapalım. Biraz taktiği, oyuncuları, başımıza gelenleri ve kariyeri konuşalım istiyorum. Ligde sekiz maç yapmışız, on sekiz puan toplamışız, üç beraberliğimiz var. Galatasaray deplasman, Trabzon deplasman ve kendi evimizde Bodrum'la oynadığımız maçlarda berabere kaldık. Şampiyonlar Ligi'nde fena değiliz ama bu Molde'ye sekiz atmışız ya. Bir de playoff oynadık, şampiyon oluyoruz, playoff oynuyoruz. Nasıl bir durum? Ee, Lazio ile berabere kaldık. Zürih'i iki sıfır yendik. Şimdi P S V ile kendi evimizde oynuyoruz. Ligde en son Kasımpaşa'ya beş attık. Bizim el emeği göz nuru beş iki iki bir dizilişimizle devam ediyoruz. Ne güzel sakatlar vermeye devam ediyoruz. Şimdi şu on biri ayarlayalım. Yusuf, Becao, Ogbu. Yusuf artık on birin bir parçası. E, tamam, normal ortalamanın çok altında bir e, potansiyel yetenekte çıktı. Onu söyleyeyim size ama buna rağmen oynatıyorum. Bu tarz oyunlarda emek vermeyi seviyorum. Çünkü Mehmet yerine Spencer'ı atalım. Spencer da şüpheyle aldığımız bir oyuncuydu. Yaş yirmi bir, e, önünde çok fazla zamanı yok. bir iki sene iyi gelişim gösterecek. Sonra yavaşlayacak. Biz de mümkün olduğunca oynatıp gelişimine katkı sağlayalım. Hem sağ hem solda iyi oynuyor. Fena da performans vermedi. Forvet arkasında Szymański ile mi başlayalım? Şöyle başlasak, şöyle devam edelim. Szymański'yi de her yerde oynatıyoruz. Adamı İsviçre çakısı gibi yaptık. Sol beke de alıştırdık. Kanat bek destek rolünde de burada kullanabiliyoruz. Tabii hız düşük olduğu için ama geri kalan bütün özellikleri oldukça iyi. Boni nerede? Boni'de hafif sakatlığı var. Boni'yi de hiç kadroya almayalım. Ola ki yanlışlıkla atarız falan. Adam bir daha iyice sakatlık sürecini uzatmayalım. Rakipte Til, Verman, Piroev. Til sıkıntılı bir adam. Szymański'yi bir de kaptanlık pazı bandı verdik. Yani bizim için önemli oyuncu Szymański. Öyle böyle değil. Spencer güzel orta. Bello, Do, Dion, Dondrana <laughs> diyordum. Dion'muş adamın adı. Modacı ismi gibi. Dion Drona Bello. Ee, Szymański iyi oynuyor. Forvet arkası gizli forvette zaten e, o agresifliği var. Spencer e, çok yoruldu. altmış kaç? elli yedi altmışa gelmişiz. Macera aramayalım. Barrera'yı atalım. Spencer yerine Mehmet Aydın. Dorgeleş yerine de İsmail Yüksek mi? İsmail Yüksek'e yapıştıralım baba. üç değişiklik yaptık. Doğru düzgün bir pozisyon göstermiyor. Rakip de evet kaleyi bulan şutu yok. Güzel. seksen. Değişiklik yapalım şimdi. Şu pozisyon, şu highlight'tan sonra bir değişiklik kovalayacağız. Yusuf Lipani iyi gördü Salazar'ı. Çok güzel. İyi çevirdik topu. Hadi Mehmet. Mehmet sendeyiz. Olmadı. Hatta şu ikisini de yerini değiştirirsek şu vatandaşların aslında forvet arkası gizli forvette kondisyonu daha iyi bir oyuncuyla oynamak daha mantıklı olabilirdi. Aman Verman. Neyse çok şükür. Kaleyi bulan şutları yok. Maçı böyle bitirin. Kaleyi bulan şutları olmasın. Eyvah.
Eyvah, o açıya geldi mi eyvah yani. Çok net, belirgin bir şekilde sıkıntı yaşayacağımız belli. Yazıklar olsun, ne diyeyim ya. Yazıklar olsun bize. Ya morali bozdunuz beyler. Onu bir belirteyim size. Kötü oldu. beş puanımız var. Dinlenme var mı? Dinlenme yok. Bir sonraki maça hızla gidelim. Rize deplasmanındayız. Rize son beş maçta iki mağlubiyet var. Bu da üçüncü mağlubiyetleri olur herhalde son altı maçta. Biz de son iki maçta berabere kalmışız. üç galibiyetimiz var. Forvet'te bir değişiklik yaptık. Bello'yu biraz dinlendirelim dedik. Yorgundu, onun yerine Bello yerine Piccoli'yi attık. Boni'nin sakatlığı var. İkinci yarıda oyuna alacağız Boni'yi. Sakatlığı iyileşsin. Hem de form tutsun. Yusuf'la çıkıyoruz. Evet, Salazar, Yusuf, Dorgeles, Spencer. Spencer Dorgeles'in pasına topu ağlarla buluşturdu. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Hemen Salazar'a ikinci sarı kartı görmemesi için topa müdahalelerde sertliği azalt dedik. Rize Spor bastırıyor ilk yarının son dakikaları. Aman diyeyim çocuklar. Kale ağzında. Haydi bir kontrol olsun. İrfan'la çıkıyoruz. Topu iyi taşıdı. Çok güzel. İyi paslaştı. Piccoli Spencer'a bıraktı. Bir asist mi geliyor? Spencer da Piccoli'ye bıraktı. iki sıfır ilk yarı biterken deplasmanda öne geçtik. İlk yarı iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Güzel oynuyoruz. Ee, takımın gösterdiği performansına hiç memnun değilim dersek biraz morali bozulanlar olur ama biraz gaza gelirler her zaman için. Maç sonlarında bunu yapmak biraz riskli ama ilk yarı sonlarında yapılabilir. Bir de köşe vuruşundan gol mü bulacağız derken Okan'ın kucağına attı. İrfan, İrfan, Yusuf, Bekao. İyi paslaşmalar. Hadi bakalım. Rize, Rize tekrar bastırıyor Ahmet. Sağ kanatta Ahmet bir şeyi var, hareket var o kanatta Ahmet'te. Yusuf. Dorgeles, Szymański harika vurdu. Sebastian Szymański. üç sıfırı getirdik. Hemen durduruyoruz oyunu. Şimdi Salazar yerine Mehmet Aydın'ı Spencer'la da yer değiştirelim. Spencer hem sağ hem de sol bekte oynayabiliyor. Szymański yorgun, değiştirelim. Szymański yerine Boni'yi atalım. Sakatlıktan yeni çıktı, formda tutması lazım. İrfan yerine de Jordan Barrera'yı atalım. Barrera'yı. Başka bir değişiklik yapacak mıyız? Diego Carlos'u da atalım. Maç kondisyonu kazansın. Ogbu da biraz yorgun. Şöyle yapalım dört. Bir değişiklik hakkım kaldı. Onu da sakatlık vesaire bir şey olursa diye saklıyorum. Yoksa seksende Lipan yerine İsmail Yüksek yaparız. Rize pasla çıktı. Yalnız bu topu almamız lazım. Minçev. Verasanovic son anda İrfan Can Eğribayat birebir de kapattı kalesini gole.
Bir de duran toptan tehlike buldular ama ön direkte yine İrfan etkili bir kurtarış yaptı. Yine kale ağzındayız. Diego Carlos bıraktı kanada Mehmet. İçeri çevirirse büyük tehlike. Kalabalık da ondan çevirmedi diyelim yani. Kalbini kırmayalım Mehmet'in. Ve maç üç sıfırlık deplasmandaki üstünlüğümüzle sonuçlandı. Diego Spencer maçın adamı seçilmiş. Ne, bakalım ne diyorlar Spencer'la alakalı. Hem gol attı hem asist, beş şut pası var, iki başarılı müdahale, dokuz elli ortalama puan, muhteşem bir maç geçirdi. Rize Spor maçıyla birlikte kırk iki maçtır kaybetmiyormuşuz. Geçen sezondan beri namağlup devam ediyoruz. Ligde da, yani geçen sezonu namağlup tamamlamadık ama işte geçen sezonun belli bir döneminden sonra maç kaybetmedik. Maşallah nazar değmesin diyeceğim ama kesin iki maç sonra kaybedeceğiz. Türkiye Kupası üçüncü turu maçında Konya deplasmanına gidiyoruz. Güzel bir maç. Boş tribünler ama devasa bir stat. Şu statta görüntülerini bir düzeltemediler ya. İki teknik direktör birbirine başarılar diledi ve maç başladı. Geçen maçın on biriyle başladık. Değiştirmiyoruz. Oyuncular oynasın, form tutsunlar. Szymański'yi bir şekilde kadroda oynatmak istiyorum. Çünkü bu sezon Szymański'yi yirmi beş milyon euro civarı ya da üstünde bir paraya satmam gerekiyor. O yüzden Szymański takımın vazgeçilmezi olacak. İlla ki yer buluruz Szymański'ye bu takımda. Sağ kanattan yine Diego Spencer'la iyi geldik. Orta Piccoli indirdi. İrfan Can Kahveci. Doğru zamanda doğru yerde topu ağlarla buluşturdu. Aferin İrfan. Rodrigo Becao Szymański ile oynadı. Spencer yetişemedi. Bir at, tehlikeli bir atak olabilirdi ama uzun toplarla gelmeye çalışıyorlar. Fena da değiller bu arada. Çok net bir pozisyon ve direkten döndü. İlk yarı bir sıfırlık üstünlüğümüz de sonuçlandı. Dorgeleş'i Lipani ile yer değiştiriyoruz. Hemen McKennie'yi Dorgeleş'in yerine attık. Lipani darbeye bağlı bir sakatlık yaşıyor muhtemelen. Hücum hattından memnunum. Bu şekilde devam edelim. Forvetimiz asist yaptı. Forvet arkasındaki bir oyuncumuz gol attı. Szymański'nin performansından da memnunum şimdilik. Salazar İrfan'la oynadı taç atışını. McKennie, yani böyle oynarsam bilmiyorum McKennie. Spencer, Mehmet Aydın değişikliği şart. Dorgeleş kalsın. E, Piccoli, Bello, e, Boni'yi de atalım. Şöyle yapalım. İrfan yerine de Arda Akgün'ü atayım. Evet, şöyle bir değişiklik. beş oyuncu birden değiştirmiş olduk ama yapacak şu an için bir şey yok. Diğer oyuncuların da oynayıp kondisyon kazanması lazım. İlerleyen dakikalarda kondisyon yüzünden oyuncuların oyundan düşmesini de istemiyorum. Haydi bakalım Bello. Mehmet'e bıraktı. McKennie. Tekrar Mehmet. Tehlikeli pozisyon.
Yani nasıl atamadık onu? Arda'yla çıkıyoruz. Haydi bakalım Arda. Çizgiye girdi. Çizgiye indi Arda. İçeri çevirdi. Deniz kurtardı. Eyvah. Dakika doksan. Korner kullanıyor Konyaspor. Haydi bakalım bizim kontramız olsun ve iki sıfır bitsin. Arda merkezde yeterince oyuncumuz var. Dorgeleş. Bir müdahale ve penaltı mı bakalım. Var. Yabancı var. Da var. Penaltı yok dedi. Ve yirmi sekiz şut çektiğimiz üç nokta yirmi yedi gol beklentisine ulaştığımız maçı zor da olsa bir sıfırla kazandık. Türkiye Kupası'nda dördüncü tura geçtik. Yaşasın diyoruz. Konyasporlu Batuhan'a geçmiş olsun diyoruz. Kerem yedi nokta dokuzla oynamış. Güzel. İrfan'ı oynatıyoruz, verim alıyoruz. Kerem'i de oynatıyoruz, verim alıyoruz ama tabii bizim için Livakovic'in oynaması lazım. Satmamız lazım. Satmayan oyuncularımız, oynamayan oyuncularımızı satamıyoruz. Adana Demirspor'u konuk ediyoruz. Ligde sol bekte Salazar yok. Spencer'ı oraya attık. Sakatlığı vardı. Daha, daha doğrusu bir önceki maçtan dolayı çok yorgundu. Sağda da Mehmet Aydın'la oynayacağız. Adana Demirspor ligde çok iyi durumda değil. Biz de kadro kalitemize göre ligde çok iyi durumda değil. Adana Spor ligde sekizinciymiş. Bence ben iyi durumda değilim ya. Ben daha altlarda zannediyordum Adana Demirspor'u. Ligde sekizinci sıradalarmış. Hadi bakalım o zaman zor bir maç bekliyor bizi Kadıköy'de. Haydi İrfan. Kolay olsun maç. Olmadı. İrfan'dan bir asist gelir mi dedik ama gelmedi. Igoh. Dorgeleş, yeniden hazırlıklarımızı yapıyoruz. İsmail iyi gördü Spencer'ı. Hem sağda hem solda oynayabiliyordu. İyi indi çizgiye. Piccoli iki kere direkten döndü. İrfan. İrfan iki maçtır doğru zamanda doğru yerde. Bunun ekmeğini yiyor. İki maçtır. Yalnız e, yani Piccoli'ye de ödül vermek lazım. Aynı topu iki kere peş peşe nasıl direğe vurdurdun aynı pozisyonda. Üst direk bir de yani. Tercih de iyi. Mehmet iyi ortaladı ama olmadı. Kısa kullandı İrfan. İçeri çevirdi. Yani şu e, güneşe kar dayanmaması lazım. Mehmet merkez oynadı. Igo hazırlık pasları. Beka İsmail iyi gördü Spencer'ı. İçeri çevirdi. İrfan dokundu ama olmadı. İrfan arka direk. Piccoli arka direkte topu ağlarla buluşturdu. O bunun sakatlık derecesinde <laughs> kondisyonu düşmüş. İkinci yarıda değiştiririz. Avrupa maçımız var çünkü.
Igo. Evet, Becao yine paslaşarak rakip yarı alana geliyoruz. Yusuf Spencer. İlk yarıda çok fazla highlight oldu. Mehmet içeri çevirdi. İrfan vurdu ama olmadı. İlk yarı iki sıfırlık üstünlüğümüzle sonuçlandı ve oldukça da iyi gidiyoruz. Igo'yu değiştirecektik ama biraz aceleci davrandık. Şimdi değişiklikleri yapalım bence. Igoh yerine Diego Carlos, Dorgeles yerine Winston McKennie, İrfan yerine de Arda Akgün'ü attık ve ikinci yarıya startı verelim. İki oyuncu değişikliği daha yapalım. Boni sakatlıktan sonra hiç eski performansına ulaşamadı. Yusuf da çok yorgun ama stoper yok yerine atabileceğimiz. Szymański yerine Barrera'yı atıp yolumuza devam ediyoruz. Kendi yer alanımızda hazırlık paslarıyla geliyoruz. Mehmet merkeze döndü. Barrera, İsmail. Savunma da önde bu dakikalarda. Diego Carlos topun dibine girip defans arkası atabilirdin. İsmail harika bıraktı ama sert bir müdahale <laughs> var, devreye girdi. Bakalım. Evet, penaltı verildi. Topun gerisinde kim var ya? iki numara kim? Mehmet Aydın mı? Bir takımın penaltıcısı Mehmet Aydın mı? Penaltı kullanma on bir. Yeterli benim için ya. Penaltı kullanma on Boni'de. Zaten çok bir şeye de gerek yok yani. Evet, sekseninci dakikaya geldik. Değişiklik yapalım. Spencer yerine Cengiz Ünder'i atalım. Aa, beş değişikliği yapmışız. Net bir oyun üstünlüğü ve net bir skorla üç sıfırla bu maçı da kayıpsız geçtik. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ile maçımız var. Zor bir maç olacak bizim için Bayern maçı ama bakın biraz pohpohlayalım iyi oynayan oyuncuları. Evet, Spencer'ı övelim. Sağda da oynasa, solda da oynasa Spencer iyi gidiyor. Profiline bakmıyoruz. Profile bakmıyoruz beyler. Bu seneyi böyle tamamlasın, ondan sonra bakacağız. Bayern maçına bakalım. beş gün var daha. Yani oyuncuların dinlenmesi için yeterli süre var. Diego Spencer ayın oyuncusu ödülünü kazandı. Evet, güzel bir performans ve Ekim ayının oyuncusu ödülünü kazandı. Biz de tebrik ettik. Biraz gaza gelsin. Kadıköy'de konuğumuz Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih. Önemli oyuncular ama biz de buradan en kötü ihtimalle beraberlikle ayrılmak istiyoruz. Marmoush, Musiala, Sane ve Kane hücum hattı. Pavlovic, Palhinha mı orta sahada göremedim. Hadi bakalım, Allah yardımcınız olsun diyoruz. Evet, bir korner ve Livakovic topu kontrol etti. Bakalım ne yapacak Livakovic Bey? Uzun oynadı. Yani İrfan o topu çok da indiremez ama sen bilirsin Liva gene. Belio'ya atsam belki daha iyiydi. Sane ortaladı. İlk dakikalarda Marmoush.
Sané'nin önünde kaldı top. Serbest vuruş kullanıyor Sané. Kaleyi cepheden gören bir yer ama yani on şut çekmişler. beşi kaleyi bulmuş. Bizim sadece iki şutumuz var. Onlar da kaleyi bulmadı. Lipani ikinci sarıyı gördü. on kişi kaldık. kırk beşinci dakika. İrfan'ı çıkartalım. Dorgeleş'i attık buraya. McKennie. Beka, Yusuf. Yusuf'u attık sola. Hadi bakalım. Szymański yerine Piccoli'yi atayım da bari. Şöyle yapalım. İki tane uzun boylu oyuncu ya. Yüksek toplara falan bakarız işte. Ah. İki oldu. Pavlovic. Dorgeleş yerine İsmail Yüksek. Spencer yerine Mehmet Aydın atalım. Zaten beş değişikliği yaptık. Ee, evet. Yani. Zaten rakip daha baskılı oynuyordu. Bir de on kişi kaldık. Tamamen maç üstünlüğü, oyun üstünlüğü rakibe geçti. Haydi McKennie, Mehmet. Bir gol bulalım bari ve Piccoli. Mehmet'in asisti. Evet. Ya rakip güçlü. Bir de on kişi kaldık. Tamamen artık her şey rakibin eline geçti. Ya burada artık bahane üretmeye gerek yok yani. Antalya deplasmanındayız ve bu bölümün son maçı. Antalya son iki maçta kendine gelmiş. İki galibiyeti var. Evet, biz son hafta kötü bir mağlubiyet aldık. Talihsiz bir maliyet, mağlubiyet. İrfan kullandı köşe vuruşunu. Becao. Olmadı, olmadı. Becao iyi deneme ama olmadı. Barrera kullandı. Arka direk. Becao indirdi. Diego Carlos. Duran toptan ilk yarının son bölümü diyelim. otuz sekizinci otuz dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçtik. İlk yarı bir sıfırlık üstünlüğümüzle sonuçlandı. İkinci yarıda daha fazla topla oynamamız lazım diyelim. Lipani'nin niye morali bozuluyor? Lipani bugün çok mutlu değil. Antalya Spor hazırlık paslarıyla geliyor. Belyo topu kaptı. Aferin sana Belyo. Şimdi hazırlık paslarıyla biz geliyoruz. Rakip yarı alana taşıdık topu. Lipan. Lipan şu defans arkasına bir uzun top at da bir görelim ya. Haydi Mehmet çok iyi gönderdi. Belyo direkten döndü. Penaltı değil mi? Değil. Boni. Szymański. Abi pas atsanıza ya. Baskılı oynadık. İyi oynadık. dokuz şut var. İkisi kaleyi bulmuş. Duran toptan golü bulduk. Yolumuza devam ediyoruz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Şu güzel mesajla sizlere veda edelim. kırk dört maçtır ligde mağlup olmuyoruz. Hemen lig kupa görünümüne dönelim. Şampiyonlar Ligi'nde on dördüncü sıradayız. Ligde maç fazlasıyla ikinci sıradayız ama yine uzun vadede şampiyon olacağımıza eminim. Türkiye Kupası'nda da Bandırma Spor'la eşleşmişiz. Hızlı ve maçları oynayarak sonraki bölümlere devam edeceğiz. Kasım ayında İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.